Yorucu, aynı zamanda çok da verimli çalışmanın ön raporunu biz paylaşacağız. Tabii ki sonraki aşamada konuyla ilgili yapılan değerlendirmeleri, sunumları, soruları, eleştirileri, önerileri de barındıran geniş kapsamlıca bir raporu biz arkadaşlarımızla ve tüm paydaşlarımızla paylaşacağız. Bir 7-8 sayfa kadar şimdi biraz sabrınıza da sığınarak hızlıca okumaya çalışacağım. Ayrıca eksik yanlış gördüğünüz eklenmesini istediğiniz yerler de olabilir tabii ki. Olursa da ayrıca alabiliriz tabii ki. Afetin eğitim sistemi üzerindeki iz düşümüne bakmak. Diyarbakır'da neler olduğu adlı çalıştayın ön değerlendirme raporudur. Okulların açılmasına çok az bir zaman kala okullar ne durumda? Öğrenciler neler yapıyor? İnsanlar hala çadırlarda mı yaşıyor? Kalıcı çözümlere ne zaman ulaşılacak? Çocuklar güvenli alanlarda mı gibi sorular milyonlarca kişi tarafından soruluyor ve bu sorular hepimizin de soruları. Temiz su, gıda, hijyen malzemeleri, güvenli barınmaya erişim çok büyük sıkıntılar iken eğitim ve sağlık ise bu sorunların tabii ki başında gelmektedir. Eğitim Sen ekolojik, ana dilinde cinsiyet eşitlikçi, parasız, demokratik, laik bir eğitimin olanakları üzerinde önemli düşünen, düşündükçe çözüm önerisi geliştirip iktidarı zorlayan bir sendikadır. Eğitim sisteminin demokratik koşullara sahip olması bu özellikleri hayata geçirecek temel ilkelerden, eğitim sisteminin demokratik koşullara sahip olması bu özellikleri hayata geçirecek temel ilkelerden biridir. Fakat Türkiye'de eğitim sistemi KHK'ler ve bu bağlamda giderek antidemokratik bir hale gelmiştir. Burada bazı söz imla şeyleri var, eksiklikleri var. Onları ayrıca toparlayacağız arkadaşlar. Bugün KHK ile ihraç edilen çok sayıda eğitim emekçisi bulunmakta ve her eğitim emekçisinin güvenlik soruşturmaları ve bu soruşturmalar bulunmaktadır. Zorunlu din dersleri 16 saate çıkarılırken Arapça yabancı dil olarak görülmekte, milyonlarca yurttaşın konuştuğu dil Kürtçe görmezden gelinmekte ve ana dili farklı olan bütün çocuklar ana dilinde eğitim hakkından mahrum bırakılmakta. Ayrıca Almanca dersi zorunlu ikinci yabancı dil olmaktan çıkarılmaktadır. Eğitim deprem bölgeleri ile ilgili resmi olarak az sayıda verinin paylaşıma sunulması geleceğin insan, emek ve doğa yararına planlanmasını da engellemektedir. Deprem ile ilgili yetkililerin raporları var fakat bu raporlarda ana dili farklı olan mülteci, engelli çocukların bu afetten nasıl etkilendiklerine dair bir veri bulunmamaktadır.
Dolayısıyla alandan KESK, TMMOB, TTB ve bunun dışında bazı sivil toplum örgütleri aracılığıyla oluşturulan verileri incelemek, bu çocuklarla ilgili afet sonrası genel bir perspektife sahip olmamızı sağlamak bu raporlarla mümkün. Türkiye'de afet sonrası bir planlama olmamasının nedeni Türkiye'yi şirket gibi yöneteceğiz diyen anlayıştır. Şirket gibi yönetilmek istenen yerlerin başında ise hep tek adam bulunmaktadır. Dolayısıyla her üç istihdamla ilgili bir şey var. Burada bir cümle ifadesi bir şey var ama toparlamaya çalışacağım. Her üç kadından ikisinin istihdamdan uzaklaştırıldığı bir dönem yaşıyoruz. Çünkü kadının toplumsal alan içerisinde dahil olmasını destekleyen bir planlama yok. Ve olan planlama ise kadının kamusal alandaki varlığını yok etmek üzerinde işlemektedir. Türkiye kapitalizmi ve iktidar bloku Covid-19 salgınının da olduğu bu depremde de olduğu gibi bu depremde de son derece hazırlıksız yakalanmıştır. Covid salgınında hazırlıksız yakalandığı gibi depreme de hazırlıksız yakalanmıştır. Türkiye kapitalizmi neoliberal, siyasal İslamcı, otoriter yönetim altında ahbap çavuş akraba kapitalizmi olmanın yanı sıra artık bir felaket kapitalizmine dönüşmektedir. Devleti yönetenler yurttaşlardan iyice kopmuştur. Bu da sivil toplum dayanışmasının artık ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Deprem her kesimi eşit oranda etkilemedi. Farklı sosyal sınıfsal kimlikleri ve dezavantajlı grupları da daha şiddetli ve şiddetli biçimde etkilemiştir. Bu tesadüf değil, bizleri yöneten iktidar blokunun siyasal tercihlerinin bir sonucudur. Ülkenin kaynakları militarizmden, savaştan, inşaattan, ekonomik ve siyasal rant sağlamak için değil de başta depreme karşı alınacak önlemler olmak üzere insan, toplum ve doğayı korumaya dönük mal ve hizmetlerin üretiminde, altyapının geliştirilmesinde kullanılsaydı bugün bu fatura bu kadar ağır olmayacaktı. Deprem ve depremle mücadele konusu aynı zamanda bir sosyal adalet ve adaletsizlik konusudur. Kısaca ortada asimetrik bir durum söz konusudur. Depremin bu denli ağır bir zarar vermesinde doğrudan sorumluluğu bulunmayanlar canlarıyla ve mallarıyla en ağır bedeli öderken diğerleri yaşamaya devam etmektedir. Kahramanmaraş merkezli depremlerin en çok hangi kesimleri ya da sosyal sınıfları etkilediği üzerinde pek konuşulmamakta, depremin bütüncül etkileri çok daha ön planda ve görünür kılınmaktadır. Yani deprem ekonomiyi, ihracatı, tarımı, sanayi, hizmetler sektörünü nasıl etkiledi biçimindeki toptancı bakış açısından kurtulup bu depremlerin bölgede yaşayan halkları, işçi sınıfını, yoksul köylüleri, kadınları, küçük üreticiyi, çocukları ve hayvanları nasıl etkilediği yönünde çalışmalar yürütmek çok önemlidir. Afetler karşısında kırılganlıkları artan bu gruplar afet sonrasında seslerini duyuramadıkları için afet sonrası kurtarma faaliyetlerinden de yararlanamamışlardır. Kendi kurtarma araçlarını temin edenlere ise izin verilmemiştir. Deprem sonrasında işlerini kaybedenler daha çok düşük vasıflı işçiler, düşük eğitimliler ve özellikle de kadın işçiler olmuştur. Deprem sadece sınıfsal bir mesele değil, aynı zamanda kimliksel bir mesele. Örneğin Kürt sorununun da bir tezahürüdür. Çünkü ağırlıklı olarak Kürtlerin yaşadığı bazı deprem illerinde yoksulluk diğer illere ve bölgelere göre çok daha fazla ve farklıdır. Bu yüzden de depreme ilişkin analizler yapılırken Kürt sorununun etkilerini de dikkate almak durumundayız. Cumhurbaşkanlığı Stratejik ve Bütçe Başkanlığı'nın 2023 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Görüşmeleri, Bütçe Gerçekleşmeleri ve Beklentileri raporunda yer alan verilere göre programlar bazında en fazla kaynak güvenlik konsepti adı altında otoriterleşmeye ve militarizme, siyasal İslam'ın toplumsal alanda yerleşmesine ve faize harcandı. Bu rakam 274 milyar TL'nin üzerinde ve 2 trilyon 364 milyar TL'lik bir toplamda 6 aylık harcamanın neredeyse %23'ünden fazla. Rapora göre eğitim için sadece %13 bütçe ayrılmış. Her 5 eğitim kurumunun bir tanesi deprem bölgesindeyken 6 Şubat depremleri sonrası bile eğitim harcamalarında bütçede artış gerçekleşmemiştir. İnsan hakları için 98 milyon TL gibi küçük bir bütçe ayrılmıştır. Bu bütçe aslında iktidarın eğitim, sağlık, deprem, insan hakları konusundaki karnesinin ne kadar yetersiz olduğunu da göstermektedir. Demokrasi mücadelesine paralel bir biçimde demokratik katılımcı bir ekonomik modelin halkla birlikte bugünden inşa edilmeye başlanmalıdır. Model halkla birlikte bugünden inşa edilmeye başlanmalıdır. Böyle bir ekonomik demokrasi emekten, doğadan ve ezilen kimliklerden yana kamu müdahalelerini, katılımcı bütçe politikalarını, yeniden kamulaştırmaları, yerelden Yerelden katılımcı, öz yönetimci demokratik planlamayı, çeşitli kolektif mülkiyet yöntemlerini içermelidir. Afetlere Kürt meselesi eksenli yaklaştığımızda Kürt meselesini çözmek için adım atmayan, Kürtlere düşman iktidarın bölgedeki afeti ırkçı pratiklerle görmezden geldiğini ve afet sırasında ve sonrasında oluşabilecek risklere dair önleyici somut hiçbir politikasının olmadığını gözlemlemekteyiz. Depremden etkilenen illerden biri olan Diyarbakır'a ait bilimsel bir çalışmanın yapılmaması, kentin hala mikro bölgeleme haritasının bile olmaması aslında bölgedeki kentlerin afetler karşısında ne kadar kırılgan hale getirildiğini de gözler önüne sermektedir. Afete Kürt meselesiyle paralel baktığımızda Kürtlerin halk iradesinin yok sayılması, kayyumlar yoluyla yapılan yolsuzluk ve talan depremi adeta felakete dönüştüren bir başka etken olmuştur. AFAD'ın 2021 yılında hazırladığı raporlar süslü cümlelerle hazırlanmıştır. Riskler temsil eden yol, yöntem gösteren haritalar yok ve güncellenmemiştir. Özellikle raporlarda dirençli kentler adına bir güncelleme yapılamamıştır. Zira zemin koşullarına uygun tasarımın yapılması depremin hasarlarını önlemek için elzemdir. Fakat yapılarımız kontrolsüz ve denetimsiz bir şekilde iktidar tarafından ranta uygun yapıldığı için depremlere karşı dayanıksızdır. Deprem kentlerinde birçok okulun ya fay hattına yakın bir yerde ya da zemin sıvılaşmasının olduğu yerlerde kurulması ise başlı başına bir problemdir. Bu zeminler üzerine kurulan birçok okul depremde yıkılma riskiyle karşı karşıyadır. 2000 öncesinde yapılan okulların hiçbirinin zaten zemin etüdü bulunmamakta. Bu okullar genellikle tırnak içerisinde ihale yoluyla yapılmış ve bu şekilde ayrıca da hangi yöntemlerle yapıldığına ilişkin veriler de paylaşılmamaktadır. Okullarda öncelikle performans analizi ve zemin etüdünün yapılması gerekmektedir. Depremden sonra yapı sağlığı izleme birimlerinin kurulması ve asansörlerdeki etiketleme yöntemi gibi yapılarda etiketleme yöntemlerinin uygulanması çok önemlidir. Türkiye'de yapı sağlığı izleme birimlerinin olmaması ülkeyi deprem karşısında bir diğer dezavantajlı konuma yine dezavantajlı konuma getirmektedir. Yapısal hiçbir önlem alınmazken önlenebilir hiçbir ölüm kader değil cinayettir.
Doğal afetlerin toplum üzerindeki etkilerini hep beraber şahit olduk. Fakat çocuklar ve ergenler afetlere maruz kalan ve afetlerden etkilenen grupların en hassas ve savunmasız bireyleridirler. Çocukların fiziksel ve zihinsel gelişim sürecinde olmaları onları afet sırasında birçok açıdan daha da riskli bir konuma getirmektedir. Ayrıca çocuk vücudunun fizyolojik özelliklerinin yetişkinlerden farklı olması nedeniyle etkilenme de artmaktadır. Çocukların bilişsel gelişim aşamasına göre tehlikenin farkında olma durumları değiştiği için ayrıca tehlikeli durumlara maruz kalmaktadırlar. Besin yetersizliği, temiz ve yeterli suyun olamaması, barınma yetersizliği, aşırı kalabalık ortamlar çocukları daha fazla etkilemektedir. Türkiye'de uygulanan afet yönetim planları çocukların ihtiyaçlarının bütününe cevap veremediği için kırılgan gruplardan biri olan çocukların afetlerden etkilenme oranı haliyle artmaktadır. Bu nedenle çocukların afetlerden korunması ve olası afetleri de en az hasar ile atlatabilmesi için çocuk merkezli afet yönetim planı sadece iktidar odaklı oluşturulmamalı ve çocukların üstün yararını önceleyen bu konu üzerinde çalışan STK'lar, kadın dernekleri, çocuk hakları merkezlerinin de bu sürece dahil edilmesi gerekmektedir. Çocuklar yetişkinlere göre herhangi bir kimyasal ya da biyolojik ajana maruz kaldıklarında daha fazla etkilenmektedirler. Doğal afetlerden sonra bozulan altyapı, değişen çevre koşulları, temiz su ve besin kaynaklarının temininde güçlük çekilmesi, katı sıvı atıkların kontrollerinin yeterince sağlanamaması, sağlık hizmetlerinin aksaması veya durması, çocuklarda aşı eksikliğine bağlı gelişebilen bağışıklık sistemi sorunları, kalabalık yaşam alanlarında uzun süre yaşamak zorunda kalınması, kişisel temizliğin yeterince yapılamaması, bulaşıcı hastalıklara ve korunma yollarına dair bilgi eksiklikleri, başıboş hayvan vektörleri kontrollerinin yeterince sağlanamaması, hayatını kaybetmiş bireylerin defin işlemlerinin geciktirilmesi, yine kamp alanlarına yakın yerlerde ve sağlıksız koşullarda muhafaza edilmesi gibi birçok etken afetlerden sonra çocuklara hem bulaşıcı hastalık bulaşıcı hastalıkların görülme riskini hem de bu hastalıkların yayılma hızını arttırır. Doğal afetlerden sonra meydana gelen çocuk ölümlerinin 4'te 3'ünden fazlası bulaşıcı hastalıklara bağlı gelişmektedir. Afet sonrasında temiz ve güvenli bir suyun sağlanması çocuklar için özellikle bulaşıcı hastalıkların önlenmesi açısından çok önemlidir. Klor birçok su kaynaklı patojene karşı oldukça etkilidir. Saha planlaması yaparken su kaynaklarına ve ana ulaşım yollarına yakın olunmasına dikkat edilmelidir. Bir doğal afet sonrasında çocukların karşılaştığı Bu doğal afet sonrasında çocukların karşılaştığı bir diğer sorun ise yetersiz beslenmedir. Afet sonrasında çocuklardaki temel ölüm nedenlerinin başında yetersiz beslenme gelmektedir. Deprem oldu ve her şey renksiz kaldı diye dün ifade edilmişti çocukların bakış açısından. İnsan hakları krizine çocuk odaklı baktığımızda çocuk hakları krizine de dönüştüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla savaş, doğal afet varsa çocuklar, doğal afet varsa eğer çocuklar daha çok etkilenmektedir. Bu tür kriz durumlarında çocukların ne kadar etkileneceği krizin yaşandığı ülkede çocuk koruma mekanizmalarının var olup olmadığına, varsa ne kadar etkili işlediğine bağlıdır. Çocuk koruma mekanizmaları yeteri kadar işlemeyen, sosyal devlet uygulamaları güçsüz olan, eşitsizliğin derin olduğu ülkelerdeki çocuklar kriz durumlarında tabii ki çok daha derinden etkilenmektedirler. Evet, krizler olağanüstü durumlar, ancak çocukların bu dönemlerde de hak ve özgürlükleri bu konularda devletlerin yükümlülüğü altındadır ve bu süreyen olmak durumundadır. Ayrımcılık yapmadan her bir çocuğun krizin doğrudan etkilerinden korunması ve kriz müdahale süreçlerine çocukların katılım sağlaması çok önemlidir. Son dönem Türkiye'de yaşanan krizlerden biri olan sokağa çıkma yasakları üzerinden bir okuma yaptığımızda kriz dönemlerinde çocukların özel hayatlarına duyulması gereken saygının ihlal edildiğine de şahitlik ettik. Pandemide olduğu gibi sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemde basına yansıyan ve güvenlik güçlerinin çocuğa olan yöneliminde çocuk haklarını ve çocuğun sahip olduğu koşulların göz ardı edildiğini de gördük. Buralardaki müdahale çocuğun hak, özgürlük ve ihtiyaçları dikkate alınmadan yapılmış, kriz anlarında çocuğun bölgesel ve kültürel özellikleri, yani ana dili, çocuk nüfusu, kültürel ve politik iklim gibi durumları da dikkate alınarak çocuğun gelişimsel özellikleri ve buna dönük hizmet politikaları üretilmelidir. Yoksulluk, cinsiyetçilik, dini inanç, şiddet, kişisel hijyen eksikliği, engellilik, göçmenlik, güvenli alan olmaması ve yaş hiyerarşisi çocukların krizler karşısında kırılganlıklarını daha da arttırmaktadır. Özellikle yaşa dayalı ayrımcılığa maruz kalmak ve bunu yapıyor olmak mücadele konularından biri olmalıdır. Afetten sonra çocukla karşılaşma anlarımız genellikle kayıp çocuk haberleri, okula, eğitime erişim sorunları, bakım sorunları, bakım sorumluluğu üstlenen çocuklar, güvenli alana tahliyeler, göç eden çocuğu karşılayan çocuklar ve barınma alanı kaybı, sosyal alan kaybı, kendini ifade edebilme, güç kaybı, kimliği belirlenemeyen çocuklar ve bunun gibi anlardır. Diyarbakır'da yaşayan çocuklar ise sadece doğal afet krizi sorunlar yaşamamakta. Buradaki çocukları konuşurken başta yoksulluk olmak üzere birçok sorunla karşılaşmaktayız. Bu çocukların sesini duyabilmemiz için politik bir özne olarak var olduğunu kabul etmemiz önemlidir. Bir çocuğun siyasi düzen içinde potansiyel özgürlüğü ve çoğulculuğu ile yenilik doğurması şu anki düzen için bir risktir. Bu nedenle Diyarbakır'da yaşayan çocukların pandemi döneminde sokağa çıkma yasaklarından anladığı, batıda yaşayan bir çocuğun anladıklarından daha farklı anlamlar taşıyabilmektedir. Bütün afet anlarında unuttuğumuz çocuk haklarından biri de unutulma hakkıdır. Bu hak üstün bir kamu yararı olmadığı sürece dijital hafızada yer alan geçmişte yaşanılan olumsuz olayların bir süre sonra unutulmasını, başkalarının bilmesini istemediği kişisel verilerin silinmesini ve yayılmasının önlenmesini isteme hakkıdır. Dolayısıyla biz bir fotoğraf karesiyle afet ya da savaş mağdurlarının unutulma haklarını elinden almaktayız. Çocukların unutulma hakkını her zaman gözetmek gerekmektedir. Demokratik ve şeffaf olmayan bir yönetim ve sistem toplumu şekillendirmeye çalışırken çocuk hakları ve mahremiyetini ihlal etmeye de devam etmekte. Afet sonrası eğitim ihlali ise çok derin bir şekilde yaşanmaktadır. Mevcut sistem içerisinde halihazırda bulunan eşitsizlikler özellikle kriz zamanlarında şiddetlenmektedir. Siyasal iktidar eğitimi ideolojik bir aygıt olarak kendi ideolojisi ekseninde bir tipoloji yaratmak için kullandığından dolayı kız çocuklar, göçmen ve Kürt çocukları eğitim hakkına erişim konusunda zaten sıkıntılar yaşamaktadırlar. Fakat iktidarın ideolojik saplatışına rağmen bizler okulları sadece eğitim aldığımız alanlar değil, koruyucu ve toplumsallaştırıcı özellikleri olan alanlar olarak da görmekteyiz. Deprem sürecinde ise okulların böyle değerlendirilmediğini bir kez daha deneyimlemiş olduk, gözlemlemiş olduk. 2021-22 öğretim yılı verilerine göre deprem bölgesinde 5 ila 17 yaş grubunda yaklaşık 203.483 çocuk eğitim dışında kalmıştır. Yapılan araştırmalar okulla bağı zayıflayan çocukların afet sonrasında eğitime dönememe olasılığının arttığına dikkat çekmektedir. Doğal afetler eğitim hakkının ihlaline yol açabilirken nitelikli eğitim hakkına erişimdeki engeller nedeniyle çocukların ihmal, istismar ve şiddet riskleriyle karşı karşıya kalma riskini de barındırmaktadır. Deprem sürecinde okulların bir kısmı kademeli olarak açılırken bazıları hiç açılmadı. Çocukların okula devam etmesi bir ihtiyaç olarak görülmedi. Asimilasyon ve kutuplaştırma politikaları göç eden çocukları olumsuz etkiledi. Nakil Çocuklar için ayrıca ciddi bir psikolojik destek süreci sağlanmadığından dolayı o çocuklar okullara uyum sağlama sorunu yaşadı ve eğitim sürecine katılamadılar. Deprem bölgelerinde ise çocuklara sunulması gereken uzun süreli psikolojik destek sağlanamadı. Bir diğer boyutuyla mülteci çocukların deprem sürecini değerlendirmek önemlidir. Bu çocuklar eğitime erişim konusunda sıkıntılar yaşayan çocuklarken afet sonrası eğitim haklarındaki bu kısıtlılık giderek arttı. Kız çocuklarına yönelik şiddet ve istismarlar arttı. Afet sonrası çocuk işçiliğinin artması eğitime erişimlerini ayrıca engelledi. Kısacası milli eğitim krizler anında da çözüm üretmeyen, sorunlara cevap olamayan bir noktada durmaya devam etti. Okulların açılmasına çok az bir zaman kala eğitime ayrılan bütçenin çok düşük seviyede olması, okulların eğitim öğretime hazır olmaması, telafi edici somut bir politikanın olmaması, barınma ve beslenme sorunlarının devam etmesi, çocukların sağlıklı yaşama hakkının bulunmaması aslında eğitim süreci açısından karanlık bir tabloya sahip olduğumuzu göstermektedir. Tek tipçi eğitim sistemi çocukluğun tahrip edilmesinin temel nedenlerinden bir diğeridir. Çocukları mutsuz eden önemli bir etmen olan düşünmeden onların doğayla bağlarını koparan ve onları dört duvar arasına sıkıştıran kentleşme olgusudur. Dolayısıyla doğaya yabancılaştırılan çocuklarda duyu gelişimi zayıflamakta, fizyolojik problemler, sosyal olarak gelişme sorunları ortaya çıkmaktadır. Günümüz kapitalist modernite koşullarına rağmen bile doğayla bütünleşmek mümkündür. Ekolojik kentler inşa ederken çocukların karar alma süreçlerine dahil edilmesi, onlara hak verilen kentlerin olması inşa edilecek yeni kenti çocuk dostu alanlara dönüştürülebilir. Afet sonrası ve genelde de bakım verenin daha çok kadın olması toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklanmaktadır. Bu bakımdan bu bakım verme yükünün erkekte kaldığı çoğu durumda ise erkeğin evlenerek kendi bakım verme sorumluluğunu yeniden bir başka kadına yüklediği de bilinmektedir. Ve kadınlar bilgiye erişim kanallarına erkeklere oranla daha az erişebilmektedirler. Bakım veren kadın bakım vermesinden dolayı, burada bir cümle şeyi var ama, sosyal yaşama daha az dahil olmakta, bakım veren kadın bu sorumluluğundan ötürü sosyal yaşama daha az dahil olmakta ve karar verme deneyimine daha az katılmakta Bakım verme işini üstlenen insanların büyük kısmı bu süreçte farklı ihtiyaçlarından dolayı bakım vermeye devam edemediğinde toplumsal yargılanmaya daha açık hale gelmektedirler. Bu da toplumsal cinsiyet anlamında dezavantajlı olan kadının bir daha dezavantajlı olmasına sebebiyet vermektedir. Halihazırda neredeyse her afet dönemine denk gelen kadınların konutu terk etmeden önce kıyafetlerine özen göstermeleri, bakım verme söz konusu olduğunda kendinden önce başka bir yaşamı dışarı çıkmak için uğraşması yine ve yeniden kadınların alınmayan önlemlerden kaynaklı risk altında olduğunu ifade etmektedir. Farklı ihtiyaçları olan bireylere yönelik afet öncesi alınmayan önlemler onların bakım verenlerini de zorlu bir karara ve çoğunlukla yaşadıkları haricinde fazladan kırılganlığa itmektedir. Hele de bakım verenin vefat ettiği veya bakım vermeye uygun olmadığı durumlarda bakıma muhtaç birey çok daha zorlayıcı koşullara maruz kalabilmektedir. Bu çalıştay sonucunda dezavantajlı gruplara afet sonrasında kırılganlıkların şiddetlendiği görülmüştür. Çocuklar ve çocuklarla çalışma yürüten veya çocukla temas edenler için de durum benzer noktadadır. Çocuk ve çocuğu destekleyenlerin afetten etkilenme durumlarının ele alındığı bu çalıştayda görülmüştür ki çocuklar eğitime, sağlığa, temiz suya, temel gıdaya, barınmaya, sağlıklı bir çevrede büyümeye erişim konusunda sorunlar yaşamakta ve hak ihlallerine uğramaktadırlar. Çocukların bakımından sorumlu olan ve eğitimini üstlenen bireylerin yaşadıkları diğer sorunlar ise doğrudan ve dolaylı olarak çocukların konumunu daha da riskli bir hale sokmaktadır. Şehir içi çatışmaların, etnik ayrışmaların yaşandığı bölgeleri etkileyen pandemi, ekonomik kriz ve üzerine yaşanan depremler çocukları ve burada yaşayan her yurttaş için katmanlı bir şekilde barışçıl ve güvenli alanların oluşmadığını ve bunların da kapsamlı çalışma yürütülmeden inşa edilemeyeceğini göstermektedir. Bu sebeple başta çocukların ve onlara destek olanların üstün yararının gözetilebileceği kapsayıcı ve katılımcı afet yönetimi planlamalarına ihtiyaç vardır. Bu çalıştay vesilesiyle bir defa daha devletin sadece çocuklar için değil, tüm yurttaşlar için koruyucu ve önleyici tedbirler alması gerektiği ve bunların afet öncesinde şeffaflıkla yürütülmesi gerektiği açıktır. Bu bağlamda ilk ve öncelikli konulardan biri toplumsal barışın herkes için ve hemen inşa edilmesi gerekmektedir. Diye Biraz söz ve dil hatalarını da barındıran, üzerinde çok redakte çalışmasını da gerektiren bir ön